Merhaba dostlar, bugün yine bir çıt çıt toka yapacağız. Bu çıt çıt tokamız da kurabiyeli olacak. Bu kurabiye kısmı üstüne bonibonlar yapacağız. İlk önce kurabiye kısmımızı yaparak başlayalım. Daha sonra üzerine bonibonlar yapacağız. Bunun için sihirli halka yapmamız gerekiyor ilk önce kurabiye için. Sihirli halkamızı yapıyoruz, sıkıladık ve parmağımızdan çıkarttık. Biraz küçültüyorum. Şimdi buraya 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Ve sihirli halkamı sıkılıyorum. İlk yaptığım sık iğneye batırıyorum. Pardon, evet, çıkarttım. Bir tane zincir çekip aynı yuvaya iki tane sık iğne yapacağım. İlk bu sırada birazcık zor çıkartılıyor. Evet. Bir aynı yuvaya ikinci, yanındaki yuvaya iki tane, yani her birisine ikişer tane yapacağız ve 12 tane sık iğne olacak. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kaydırma yaptığımız şuradan hemen kaydırmamızı yapıyoruz. Bir tane zincir çektim. Üçüncü sıramızı öreceğiz. Bir tane sık iğne, ikincisine çift batıyoruz. Bir tek, bir çift, tek, çift, tek, çift. Bu şekilde bir tek bir çift olarak sıramızı tamamlayalım. Tek, evet, sonuncu yuvamıza çift yapıyoruz ve kaydırmamızı yaptık. Bir tane zincir çekiyoruz. Tek yaptık. Tek, çift. Yani bu sırada iki tek bir çift yapacağız. Kamera arkasında örüp geliyorum. Sonraki sıraya geçtik. 1, 2 3 3 tane tek, dördüncüye çift. 1 2 3 tane tek, dördüncüye çift yapacağız. Diğer sırada da 4 tek bir çift yapacağız. Ben iki sırayı örüp geliyorum. Evet, şimdi 3 tek bir çift yaptık. Son yaptığım sırada 4 tek bir çift yaptım. Şimdi bir zincir çektim. Diğer sıraya geçtim ve her yuvaya bir tane sık iğne yaparak devam edeceğim. İki sıra bu şekilde öreceğim. Ondan sonra eksiltmelere geçeceğiz. İki sırayı kamera arkasında tamamlayıp geliyorum. Evet, şimdi iki sırada düz bir şekilde ördüm. Şimdi eksiltmelere başlayacağız. Eksiltmelerde tersinden gideceğiz. 4 tane örüp bir tane artırmaya yapmıştık. Şimdi 4 tane örüp bir eksiltme yapacağız. 3, 4. Eksiltmelere şu iki tane lobumuz var. Bunun ikisini birden değil, ön tarafa alıyoruz. Yanındakini de alıyoruz. Evet, bu şekilde yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane ördüm. Ön lobunu, ikincinin ön lobunu aldım. Evet, bu şekilde 1, 2, 3, 4 ön lobları alıyorum. Sıramızı bu şekilde tamamlayıp geliyorum. Şimdi diğer sıraya geçiyoruz. 1, 2, 3 tane tek ördük. Dördüncüyü eksiltme yapıyoruz. 1, 2, 3. Dördüncüyü eksiltme. 1, 2, 3. Eksiltme. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Diğer sıraya geçtik. Bu sefer de 2 sık iğne, 1, 2, eksiltme yapıyoruz. 1, 2 sık iğne, eksiltme. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlayacağız.
1, 2, Evet, şimdi diğer sıraya geçeceğiz. Diğer sırada da bir tane öreceğiz. Bir tane eksilteceğiz. En son sırada da her birisinde eksiltme yapacağız. Bu şekilde sıramızı tamamlayıp geliyorum. Evet, şimdi hepsini eksiltme yapacağız. İlkini yaptım. Bir saniye, ışığı biraz ayarlayalım. Evet. Eksiltme şeklinde devam ediyoruz. Şöyle kıvıra kıvıra öreceğiz. Bu sıra tabii ki azalttığımız için içinde doldurmayınca biraz daha zor oluyor. Evet, son eksiltmemi de yapıyorum. Şöyle düzeltelim kurabiyemizi. Evet. Şimdi bir tane zincir çekelim. İpimizi keselim. Şu ortayı tam olarak kapatmadım ama çok şey değil. Hani bunu altına geç kalacak yapıştıracağımız kısım. O yüzden kapatmıyorum. Normalde iğneyle birazcık ipliği uzun kesip kapatıyorum. Evet. Şimdi kurabiyemiz hazır. Üstüne bonibonlar yapacağız. Sarı renk kullanacağım. Sarı rengin üzerine yapacağız şöyle. Sihirli halkamızı yapıyoruz. Sıkıladık, parmağımızdan çıkarttık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıkılıyoruz. İlk yaptığımız sık iğneden kaydırmamızı yapıyoruz. Bir zincir çektik. İpimizi kesiyoruz. Evet. Şu ipimizi aşağıya getirelim. İkisini birlikte bağlayıp fazla kısımları keseceğiz şimdi. Evet, üzerine bu şekilde bonibonlar yapacağız ve yapıştıracağız. Ben rengarenk yapacağım. Bir tane daha yapalım birlikte. Tokanın bu örülüş kısmı kanalımda var. Oradan bulabilirsiniz. Mavi renk kullanacağım. Pembe ve yeşil de yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıkıladık. İlk sık iğnemizin üzerinden geçirip kaydırmamızı yapıyoruz. Bir zincir çekip kesiyoruz. İpimizi altına alalım. İsterseniz bonibonların hepsini aynı renk yapabilirsiniz. Alttan bağladık ve fazlalıkları kesiyoruz. Şöyle kahverengi yapıp üstünü tamamını kahverengi yapabilirsiniz bonibonları da. Kakaolu kurabiye olur. Evet, ben diğerlerini yapayım. Birlikte yapıştıralım. Evet, şimdi hemen şu kısmı yapıştırıyoruz ilk önce. Daha sonra bu kısmı silikonumuzu getirip yapıştırıyoruz. Şöyle alt kısmına da devam edelim.
Evet. Şimdi altlarına şöyle biraz silikon yapıp yapıştırıyoruz. Çok fazla sıkmayın, altından çıkmasın. Evet. Sonuncuyu da yapıştıralım. Evet, hatta ben şuraya bir tane daha örmeyi düşünüyorum. Bir tane eksikmiş gibi oldu. Evet, yapıştırmışım. Bir tane daha yapacağım. Şuraya hemen yapıştıracağım. Evet dostlar. Bu şekilde bonibonlu tokamızda. Bunu da kahverengi yapacağım. Bu şekilde rengarenk ister rengarenk ister düz renklerde yapabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın dostlar. Hoşçakalın.